Gözlüklerin çok tatlı.
Koray bir saniye. Koray bir saniye.
Başka çocuk yok mu? Gelsenize şarkı söyleyelim.
Kuvvetli istiyorum. Tamam mı?
Açarlar şimdi. Ben... Orkestra açık değil bu arada. Yok mu orada çocuklar? Gelin. Gelsene Deniz.
Evet.
Yok yok yok. Çocuklar bana bakın çocuklar.
Evet. Orkestra diyor ki bundan sonra bu notalara veda ediyoruz. Tam bir senedir çalışıyorlar. Orkestrama bir alkış mı alsak? Aralarında iki aylık kemancı da var. Bir aylık kemancı da var. Flütçülerim aynı şekilde. Hepsi mis gibiler. Bateristler zaten uçuyor. Hazırsak, hazır mısın? Bir de Tuna var. Hazırsak? Yine yol göründü gurbete. Hadi dans. Güz geldi, yapraklar döküldü.
Kardeş bacı ana baba, benim olsan Mila Mila seni görsün. Hazırsanız başlıyorum. Ama birazdan. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bu kız şuradaki hanımefendinin kızı. Bizim dans hocamızın. Belli oluyor değil mi? Çocuklar harika söylediniz. Aferin. Şimdi biz biraz da büyüklerle bir şeyler çalışacağız.